Hocam! Dün öğleden sonra Yeni Dünya Hastanesi'nde iş görüşmem vardı. Bilin bakalım ne oldu?
Bravo sana. Yakışır. Dolapdereli hocama yakışır. Ünlülerin hastanesi. Büyük sıçrama. Kankaların seninle gurur duyacak.
Yok, gurur duyamayacak çünkü ben hastaneyi arayıp kendi iş görüşmemi iptal etmişim ama bunu hatırlamıyorum. Neden? Bende acaba nörolojik bir sorun mu var?
Olabilir.
Ya neden dalga geçiyorsunuz benimle hocam?
Ben aramadım.
Kim aradı o zaman ha? Kim aradı ya? Kim benimle uğraşmak ister? Ha? Kim benim önüme taş koymak ister?
Belki de sen aradın dediğin gibi ve hatırlamıyorsun.
Kalmamı istiyorsanız kalmamı istediğinizi söyleyin.
Fark eder mi?
Fark etmez. Ama en azından yetişkin gibi konuşmuş oluruz. Tamamen profesyonelce davrandım. Ayrılacağımı geldim, 2 hafta öncesinden söyledim. Vakalarıma bakmaya devam ettim. Bütün iş görüşmelerimi boş zamanlarıma denk getirdim. Ya ben her şeyi kitabına göre yaptım. Benim geleceğimle oynamaya hakkın yok.
Gidip orada da böyle mızmızlanacak mısın? Yapma. He? Ayırıcı tanı koyarken tahtanın başında. Yapma. Orada hiç olmaz söyleyeyim sana. Ben aramadım. Ben sadece buna değeceğini düşündüğüm insanları sabote ederim.
Bu da mı var?
Sen var ya sen. Sen var ya sen. Az değilsin İpek hocam. Az tilki değilsin. Ne kurnaz kadınsın sen, ne kurnaz. İtiraf edeyim, etkilendim. Ne yalan söyleyeyim. Gerçekten etkilendim. Siz kızlar sonra devam edersiniz dedikoduya.
Anlamıyorum Ateş, ne diyorsun?
Hadi hadi, neyi anlamıyorsun? Dolapdere, iş görüşmesi, he? Hastaneyi aramışsın. Dedikoduya sonra devam edersiniz derken seni kastetmiştim Aysel hemşire. Yok gitmeyeceğim ben kalacağım diyorsan seni pişilerden bahsedelim ha. Onun dedikodusunu yapalım. Haberi var mı İpek Hoca'nın?
Hocam, azıcık entrika öğrenelim ya senden. Nasıl yaptın? Bir anlatsana, ne yaptın? Sesini mi değiştirdin? Alo, ben Mehmet Ali Çağlar. He? Nasıl yaptın? Bir anlat ya.
Ateş, antidepresan kullanmayı mı bıraktın?
Konuyu değiştirme. Konuyu değiştirme yetkisi sadece bende var.
Mehmet Ali gerçekten benim yaptığımı mı düşünüyor?
Hayır. Ben öyle düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? Çünkü onun bilmediği bir şeyi bildiğim için.
Hı.
Ben yapmadım.
Niye böyle bir şey yapayım ki?
Gitmesini istiyor musun?
Hayır.
Peki, kalsın diye bir şey planlıyor musun?
Evet, bazı planlarım var ve kuruldan onay bekliyorum.
İş görüşmesine girseydi, bir de kabul edilseydi ayvayı yemiştin, gidecekti. Onu durduramazsın. Yani?
Ben yapmadım. Ne yapıyorsun Ateş?
Bakıyorum kaşına, gözüne, dudağına, burnuna. İşaret arıyorum. Doğruyu mu söylüyorsun acaba?
<clears throat> Çıkarken Aysel hemşireyi de gönder. Hadi Ateşciğim. Güle güle. Güle güle.
Ah! Unutuyordum.
Ah.
Bu çocukta şimdi küme tipi baş ağrısı var ya. Bu baş ağrılarını durdurmak için ona sihirli mantar vereceğim.
Olur.
Tamam.
İyileştir de ne yaparsan yap. Ne? Ateş, hayır. Ateş, Ateş, hayır. O şekilde demek istemedim. Onu demedim, hayır.
Sözlü onayını aldım. Benden günah gitti. Mahkemede hiç hoş görünmeyecek.
Ciddi değildim diyorum.
Tedavi etmemi istiyor musun, istemiyor musun bu çocuğu?
Tabii ki istiyorum Ateş ama çocuk 16 yaşında, bak adı üstünde çocuk.
Bu mantarlar küme tipi baş ağrılarına iyi gelen psilosibin adındaki maddeyi sentezlerler. Ya verelim bu mantarları ya da istiyorsa keselim beynini. He? Oltayla balık tutmaya gidelim. Hangisi? Seç.
Psikojenik deneyimler yaşayabileceğini ve paranoya krizine girebileceğini düşündüğünü varsayıyorum.
Düşünmüş oldum. Şimdi düşünmüş oldum. Çok teşekkürler hocam. Hı? Tabii benim gibi ilaç bağımlısı, dengesiz bir doktor yerine koskoca tıp fakültesi dekanının reçeteyi yazması çok daha mantıklı. Şimdi yarın bir gün bizim Ali Naci kırmızı pelerinini takıp çatıdan uçarsa ne olacak? O zaman izini bana kadar süremeyecekler. Kapito?
10 miligram. Daha fazla değil. Annenin onayını al. Vermezse asla.
Eyvallah hocam, eksik olma. Bu arada dolap derenin önünden çekil. Yaptığın şey çok yanlış. Lütfen. Çocuğun geleceğiyle oynuyorsun. Tilkisi.
Maaşını 2 katına çıkarırım.
Emre ile Zeynep isyan ederler.
İyi de Emre ile Zeynep kendi tanı departmanının başında olmayacaklar. Yani Mehmet Ali, Hekimoğlu'yla paralel çalışacaksınız. Kendi ekibin olacak. Ayrı vakalar, ayrı kadrolar. Tam bir özerklik.
İyi de ben bu işi 3 yıldır yapıyorum.
Evet, Ateş Hekimoğlu'nun altında 3 yıl. Bence çok iyi bir eğitim.
Çözemeyeceğim bir vaka olursa kime gitmek zorunda kalacağımı biliyorsunuz.
Ya da o hastanın ölmesine izin verebilirsin. Tamamen sana bağlı.
Hayır.
Neden Mehmet Ali?
Çünkü bence Hekimoğlu kötü biri.
Seni sabote etmedi.
Nereden biliyorsunuz?
Çünkü ben yaptım. Ben yapmadım. Bak, gördün mü? Bana inandın. Yani hala Ateş'in yaptığından emin değilsin demektir.
Evet ama buradan biri yaptı. Ben 3 yıldır burada çalışıyorum, iyisiyle kötüsüyle. Anlatabiliyor muyum? Burada çalışmak istemiyorum artık.
Nefret ediyorum bu çocuktan.
Çok seviyorum bu çocuğu.
İşe aldın mı?
Haber verecekler.
Bu nöbete Kelly Segmiller sebep olmadı hocam.
O zaman bir semptomumuz daha oldu. Ama tanımız eksik. Verdin mi benim adımı? Referans olarak arayacaklar mı?
Hayır. Amiloidoz nöbetlere protein birikimi de organ yetmezliğine sebep olmuş olabilir.
Kişiliği değişmez ama.
Kimin adını verdin?
Eski patronumun.
Yanlış yapmışsın. Ulan ne bela çocukmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.